Ben Doktor Servet Karahan. Bugün safra yolu taşları ile ilgili konuşacağız. Safra kesesi ve safra yolu taşlarının tedavisi cerrahi pratiğinde ilk sırada yer almaktadır. Sıklığı yanında yol açtığı şikayet ve komplikasyonları ile önemli mağduriyetlere neden olmaktadır. Safra karaciğerde yapılıp safra kesesinde depolanıp yemekten sonra da on iki parmak bağırsağına boşaltılarak sindirim sürecine katkıda bulunmaktadır. Safra kesesi taşları birinci sırada irsiyet, ikinci sırada kırk yaşın üstünde olmak, şeker hastalığı, kronik karaciğer hastalığı ve orak hücreli anemi gibi bazı kan hastalıkları oluşumda etkenlerdendir. Safra kesesi taşı olan hastaların da yaklaşık yüzde on beş ile yirmi ikisi arasında safra yoluna bu taşlar düşmekte ve çok ciddi semptomlara yol açabilmektedir. Ağrı, bulantı, kusma yapar. Ateşlenme, üşüme, titreme ile ortaya çıkan akut kolanjite neden olabilir. Safra yollarını tıkayarak sarılık yapabilir. Ortak kanalı tıkayarak da akut pankreatite neden olur. Bütün bu tablolar acil cerrahi girişim, acil tedavi gerektiren tablolardır. Tanıda öncelikle iyi bir fizik muayene ve anamnez, bunun yanında ultrasonografi, M R C P dediğimiz safra yolları M R'ı gerekli. Tedavide önce antibiyotik tedavisine başlanır. Daha sonra en yaygın olan E R C P ile safra yolu taşları basket ve balonlar yardımı ile çıkarılır. Eğer bu yöntemle alınamıyorsa taşlar, sit safra yoluna stent konarak safra akışı sağlanır. Taşlar büyükse ve daha önce geçirilmiş mide ameliyatı nedeniyle E R C P yapılamıyor ise laparoskopik koledok cerrahisi dediğimiz cerrahi yönteme başvurulur. Koledokoskop yardımı ile safra taşı, safra yolu taşı alınır. Safra kesesi de aynı seansta çıkarılır. Tedavide en önemli pay ekibin deneyimi ve kullandığı yöntemlerdir.